Nasıl ölmedi? Nasıl? Gel buraya gel. Gel. Beni arıyordun ha şölen. Lan bu ne? Allah'ım. Hadi kardeşim. Ne oluyor lan? VSS. Oy! Oy! Çok götüm kalktı. Gel buraya gel. Baba bak no scope. Hop! Olmadı. Lan! Tamam. Adım atmam. Shotgun'dan adım atmam. Atmam. Elim alıştı. Şimdi onların hatasını biliyor musunuz? Ben kaçıncı roundumu, ikinci roundum. Elim alıştı artık. Baba.
The blue team is heading to a perfect win.
Ama yapma abi. Atma o izmaritleri denize. Oha. Bir dakika. Abi oy. Hadi be. Gel buraya gel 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 gel. Abi ikisi aldı hasarı. Aha. Aha canı az onun. Aha. Ya hayır. <laughs> Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Abi. Ölün ama. Öl Merve. Merve öl. Mermi bitsin ama artık ya. Vallahi eminim mermi bitsin artık. O mermi bitsin. Gül. Gül anca gül anasını. Baba. Aha. Dur dur dur. Aa!
Killing spree for the red team.
Siktir git ya. Kaç. Boku yedin. Lan! Hayır öl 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 öl. <laughs> Kardeşim kaçma gel bura. Kaçma. Canaz canaz bunu canaz. Tek yiyecek tavaya. Kaçma. Kaç. Aha beni fark etmediler.
Ama ayıp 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 ayıp. Yok yok abi yok. O taktiği izle, taktiği izle. Ya yaptır.
Blue team victory.
Eee!